Piyasa geri döndü. Haklı olmaktan sıkıldım. Artık telefonu açıp portföy bile bakmıyorum. Çünkü kaydırıyorum, kaydırıyorum, kaydırıyorum. Bütün coinler yeşil. Acaba dedim ki renk körü falan mıyım, kırmızıyı görmüyor muyum? Sonra Synthetix'i gördüm. Neyse ben aylardır şüphe etmememe rağmen geçenki videoda konuştuğumuz gibi insanların ikna olması için fiyatın yükselmesi gerekiyor. Şimdi gördüğünüz ne kadar konuşulmaya başlandı. Basit insan psikolojisi, yapacak bir şey yok. Bu yüzden Cardano sahiplerine haber verin, stabil coinlerini, adalarını satıp piyasaya girebilirler. Önce Bitcoin ile başlayacağız. Bu yükseliş tam gaz devam edecek mi? Sonra Ethereum. Portföyümüzün gözdesi, benim favori katmam birim, çok güzel bir pump geldi. Bunun sebebini biliyorsunuz, Spot E T F söylentileri. Bunlar tamamen dedikodu. Spot E T F reddedilir ve çakılır mı? Yoksa onaylanır ve bununla beraber uzun zamandır beklediğiniz altcoin rallisi başlar mı? Ondan sonra Bitcoin ve altcoin'lerde kısa, orta ve uzun vadede adım adım ne beklediğimi söyleyeceğim. İşte bu kadar. Yine nereye geldik? Bu yüzden size ne zaman şüphe ederseniz uzaklaşıp bakın. beş dakikalık grafiklerden çıkın diyorum. Yapmanız gereken şey piyasayı zamanlamak değil, Bitcoin'i anlamak. Geleceğe odaklanmak. Küçük insanlar küçük zaman diliminde düşünürler. Büyük insanlar büyük zaman diliminde düşünürler. Hani size diyorum ya, kriptolarda üç ayda neler yapabileceğinizi çok büyütüyorsunuz. Ama kriptolarda üç yılda neler yapabileceğinizi küçümsüyorsunuz. Uzun zamandır oyunda olan biri olarak piyasada ani pumplar. Bak mesela Ethereum'a bir günde yüzde yirmi yüzde otuz pump geldi. Çok kısa sürede oluyor. Mesela düşüşler, ayı piyasaları çok yavaş, sıkıcı, bezdirici. Ama boğa, o ani pumplar herkes şüphe ederken, karar verememişken, sıkılmışken bir anda bam, film kopuyor. Geçmiş olsun, kaçırdın. on K, yirmi altı K, elli iki K'cılar diyor ki lan bana bu senaryo bir yerden tanıdık geliyor. Çünkü sen bunu çok yaşadın. Dediğim gibi yükselişler, pumplar ani olur. Eğer sen piyasayı zamanlamaya çalıştıysan, o an oyunda değilsen bir anda kaçırdın. Her şey bitti. Bu koskoca yılda sadece birkaç kere gelen fırsatı, pump'ı kaçırmak istemiyorsan yapman gereken şey sürekli oyunda kalmak. on K, yirmi altı K, elli iki K'da ders olmadıysa bilmiyorum bir sonraki hedefin ne olacak, yüz binken yetmiş iki K'cılar, yetmiş beş K'cılar mı çıkacak? Ama daha inat etme. Çünkü sen kendini zeki sandığın sürece piyasa sana öyle olmadığını gösterecek. Piyasanın kısa vadede ne kadar irrasyonel olduğunu göreceksin. Bu yüzden artık hatalarından ders çıkar. Artık son sefere, son trene yetiş. Tekrar ediyorum, piyasayı zamanlama, Bitcoin'i anla ve geleceğe odaklan. Evet, çizgiler çekip Bitcoin'i elli binden almak için altmış beş binden satan akıllı yarılanmanın, arzın azalmasının, spot E T F'lerin, herkesin alım yapmasının ve arz şokunun bir anlamı var. Şimdi Ethereum Spot E T F. Sağda solda görüyorum ben aylardır Ethereum Spot E T F'inden bahsediyorum diyorlardı. Hey hey hey.
Ben aylar öncesinden beri bahsediyorum. Videolar kanalda. Şimdi de ne olmasını beklediğimi söyleyeceğim. Öncelikle reddetmek istediklerine adım gibi eminim. Adım gibi. Ama millet reddetmek için sebepleri yok. Çünkü geçmişte bazı geri alınamaz hatalar yaptılar. Çok fazla fire verdiler. Gary daha önce Ethereum için menkul kıymet değil dedi.
Regardless of what it might have been in fourteen, it's now sufficiently decentralized that we'll consider it not a security.
Eğer yüz seksen derece fikrini değiştirip, çünkü Ethereum aynı Ethereum, hatta daha merkeziyetsiz, çok daha güvenli, bu yaşanırken yüz seksen derece fikrini değiştirip vazgeçtim, Ethereum menkul kıymet derse ne kadar itibarı kalır? Daha önce sadece Gary de değil, S E C'den bir sürü kişi şunu söyledi. Kurum olarak şu mesajı vermek, şu imajı çizmek istediler. Evet, Bitcoin farklı. Ethereum daha farklı. Geri kalan her şey apayrı. O binlerce coin bizim umurumuzda değil. Şunu diyebilirler. Di. Tamam hadi Bitcoin en büyük. Ama Bitcoin dışında kalan her şey altcoin. Sonuçta Ethereum da bir altcoin. Bu yüzden biz Bitcoin dışında, en büyük olan dışında Ethereum dahil, sonuçta dediğim gibi o da bir altcoin, yatırımcıların burada güvende olmadıklarını düşünüyoruz diyebilirlerdi. Ama önceki boğada Ethereum Futures E T F'i onayladılar. Yani yatırımcıyı koruma bahanesi rafa kalktı. Peki ne kaldı? Neyi kullanabilirler? Neyi kullanabilirler biliyor musun? Bu da reddetmek için çok iyi, yeterli bir bahane değil. Ama şunu söyleyebilirler. Bitcoin bir şirket veya bir girişim değil. Biz yani S E C Bitcoin Spot E T F'i onayladık, tamam. Ama bugünkü Bitcoin on yıl önceki Bitcoin ile aynı. Çünkü Bitcoin bir teknoloji girişimi değil. Bitcoin bir şirket de değil. Bir yerde adresi yok, çalışanları yok. Ama Ethereum Bitcoin'in aksine bir şirket. Kurucusu var, C O O'su var, şusu var, busu var. Peki bu ne anlama geliyor? Şunu söyleyebilirler. Şimdi bu şirket olduğu için tamam merkeziyetsiz vesaire ama istedikleri radikal değişiklikleri yapabilirler. Örneğin birkaç sene önce Ethereum Proof of Work'tü. Şimdi Proof of Stake. Bu muazzam bir değişiklik. Diyelim ki belli kriterler var Spot E T F'in onaylanması için. Şu an, bugün onayladık diyelim. Ethereum'un şu anki yapısı bizim şartlarımızı karşılıyor. Şimdi bizim onayladığımız tarihte kriterlerimize uyuyorsa aradan iki yıl geçtikten sonra bizim onayladığımızdan bambaşka bir Ethereum olursa ne yapacağız? Çünkü Ethereum çok akademik. Sürekli kendini yeniliyor, sürekli başka öneriler sunuluyor. Daha iyi bir şey olduğu zaman evet, bir kişinin eline bakmıyor. Bir kişinin imzasıyla falan filan olan bir şey değil. Bunlar klasik şirketler değil. Burası merkeziyetsiz. Ethereum bayağı merkeziyetsiz. Bir sürü kişinin oyu var. Ama sürekli koda bir şeyler implemente edilebiliyor. Bu anlattığım dışında başka hiçbir bahaneleri yok. Yatırımcı falan korumak saçma olur çünkü hali hazırda piyasada şu an Ethereum Futures E T F'ler var. Menkul kıymet diyemezler. Çünkü zaten Gary başta olmak üzere daha önce Ethereum'un menkul kıymet olmadığını söyledi ve kurum olarak Ethereum'un biz diğer altcoin'lerden farklı olduğunu düşünüyoruz imajı verdiler. Tek bahane bu size söylediğim.
Ama bu bahaneyi Futures E T F'i onaylamadan önce de kullanabilirlerdi. Futures E T F çok büyük bir açık. Yani ilk başta reddetse bile Coinbase, BlackRock falan hurra saldırıp itiraz edip sonra onaylatabilir. Bitcoin Spot E T F de önceki boğada reddedilmişti. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra kabul edildi. Sanki şunu yapacak gibi. Bitcoin'de de aynısını yaptılar. Alın size Bitcoin Spot E T F onayladık ama bilin ki biz içten içe bunu onaylamadık. Ethereum'da da alın size Ethereum Spot E T F ama bilin ki biz kriptoları sevmiyoruz, onaylamıyoruz diyebilirler. Veya dünyanın sahibi şirket olarak bilinen BlackRock C E O'su Larry Fink Gary'yi arayıp Gary hadi canım işini seviyorsun değil mi? Tamam onaylarsın o zaman diyebilir. Çünkü Spot E T F şirketleri parayı sevdi. E hükümetler de Bitcoin'in mümkün olduğunca fazlasının merkeziyetsiz cüzdanlar yoluyla değil de finansal şirketler tarafından alınıp satılmasını sevdi. Bu arada Ethereum'dan başka Spot E T F beklemek anlamsız. Böyle bir şey olmayacak. Ethereum olursa olur. Olursa benim dediğim senaryodaki gibi olur ama bundan başka altcoin beklemeyin. Yani size şunu satacaklar muhtemelen. Evet, Ethereum Spot E T F onaylanmasıyla beraber artık gözümüzü şuna çeviriyoruz. Katman ikilere çeviriyoruz. Şöyle başvurular gelecekmiş. Bunları yemeyin. En azından önümüzdeki birkaç yıl için daha çok zaman var. Biz bunu bu kadar tartışıyoruz da Ethereum Spot E T F, Bitcoin Spot E T F kadar büyük olamayacak. Yanına yaklaşamayacak bile. Bunu nasıl göremezler? Şimdi Bitcoin değer koruma aracı, dijital altın, sistemden kaçış. Bitcoin'i olanlar alıp tutuyorlar. Bitcoin'i hangi akıllı sözleşmede kullanıyorsun? Nerede gas fee olarak ödüyorsun? Bitcoin dijital, merkeziyetsiz altın. Dediğim gibi insanlar bir şeylerden kaçıyor. Enflasyon da olabilir, merkez bankaları da olabilir, siyasetçiler de olabilir, transfer için bankalardan da kaçabilir. Ama Bitcoin dijital altın alıp tutuyor. Veya bir şirket, Twitter'ın kurucusu ve eski C E O'su Jack'in şirketinin yaptığı gibi şirketimizin gelirinin yüzde onunu Bitcoin'e aloke ediyoruz diyebilir. Ethereum Bitcoin'in aksine kullanım sunuyor. Binlerce DApp'te Metaverse'ten borç alma, borç verme, N F T'ler, aklına ne gelirse binlerce DApp'te kullanılıyor. Ethereum'u istedikleri zaman Bitcoin gibi istemiyorlar ki. Veya Bitcoin gibi istiflemiyorlar ki. Ethereum dijital altın değil ki. Ethereum işlevsellik coin'i. Utility coin. Bu yüzden onaylanırsa Bitcoin Spot E T F kadar büyük olacağını, hatta ona yakın büyüklükte olacağını düşünmek bile ahmaklık olur. Bu yüzden Bitcoin'de olduğu gibi günde yüz milyonlarca dolarlık giriş beklemeyin. Ben size şimdiden söyleyeyim de hayal kırıklığına uğramayın. Emir sen ne yapıyorsun? Benim umurumda bile değil. Ethereum'u çok uzun süredir aldığımı biliyorsunuz. Spot E T F'in benim için hiçbir anlamı olmadığını biliyorsunuz. Hem Bitcoin'de hem Ethereum'da. Spot E T F reddedilirse ben daha fazla almaya devam edeceğim. Ethereum'un çıkış amacı Spot E T F olmak mı? İnsanlar bunu gereğinden fazla olay haline getirirken Ethereum Spot E T F çıkacak mı çıkmayacak mı? Şimdi Ethereum alınır mı alınmaz mı? Ayıdan beri benimle olup Ethereum'u bilenler, o benim Ethereum'u enine boyuna anlattığım videoları izleyenler arkasına yaslanıp şu an üç dört x'in tadını çıkarıyorlar. Bak Winner adamın etkileri. Daha gelmeden alt üst etti piyasayı. Kripto dostuysan bana oy ver dedi. Sonraki gün Ethereum Spot E T F'ler. Sonraki gün Bitcoin yetmiş bin doların üstü. Sadece onlar da değil. Şuraya bakın. Son yedi günde yüzde otuz pump, yüzde yirmi beş pump, yüzde on beşler, yirmiler, yüzde kırk. Uniswap neler yapıyor? İşte bu yüzden tutmak önemli. Çünkü bu birkaç günü kaçırdıysan bütün pump'ı kaçırdın. iki gün gitti, yüzde kırk gitti. Çizgiler çekeceksin. Bunlara göre hareket edeceksin. Tepeden satıp dipten alacaksın. Sonra yine tepeden satacaksın. Çok zeki sanıyorsun değil mi kendini? Ama piyasalar zamanlamaya çalışanlara sürekli hatırlatıyor. Kısa, orta ve uzun vadeli senaryoya gelelim. Kısa vade, videonun başında dediğim gibi küçük insanlar küçük zaman diliminde, büyük insanlar büyük zaman diliminde düşünürler. Orta vade. Orta vadede endişelenecek bir şey zaten yoktu. Aylardır konuştuğumuz konu seçimler yakın. Şunu da biliyoruz. Hali hazırda başkan olanlar seçimi genelde tekrar kazanıyorlar. Tek bir istisna var. O da seçime resesyonda girmiyorsa. E Biden yönetimi de seçime resesyonda girmek istemediği için şu ana kadar yaptıklarını yapacak. Öğrenci kredilerini sildi. Bankaları kurtardı. Bunlar aşırı enflasyonist hareketler. E piyasaların çökmesine izin mi verecek? Biden yönetimi salak mısınız? Bana Twitter'da Pepe profili fotoğraflı biri ikili tepe var düşecek dedi. Sizin bir etkiniz yok. Burada dediğim gibi seçimi kaybetmek istemiyorlar. Piyasalarda çökme, çakılma vesaire beklemeyin. Ne yapın biliyor musunuz? on K'cılar, yirmi altı K'cılar, elli K'cılar. İsterseniz hedefinizi bir sonraki hedefinizi yukarıya doğru revize edin. Uzun vadede parayı merkez bankalarının eline verdiğimiz için bütün fiyat paraların sıfıra doğru gittiğini biliyoruz. Yapmamız gereken Bitcoin'de sahipliğimizi artırıp değer yaratan ufak altcoin'lerde asimetrik riskler bulmak. Çok uzun vade, çok uzun vadede hepimiz ölmüş olacağız. Bu yüzden bu videoyu izliyorsan şu an hayattasın ve nefes aldığımız için şükretmeliyiz. Bir gün alamayacağız. Bu demek oluyor ki kötü şeyler yaşadıysan karalara bağlama. Telafisi olmadığını sandığın birçok şeyin telafisi var. Ölüm hariç. O da dediğim gibi bugün bize uğramadığı için şükretmeliyiz. Her zaman şunu bil. Bugünden başlayıp altı ay sonra bambaşka bir hayata sahip olabilirsin. Gelecek beni heyecanlandırıyor. Seni de heyecanlandırmalı. İyi ki varsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.